Merhaba arkadaşlar. Bayramın birinci günü oynadığım bir açık maçı anlatacağım size. Rakibimin de benim de çift sorum var. Ve çift sorum çift soru değil bir kere. Ve bayram demişken bayramınız mübarek olsun. Önce fil, sonra at, sonra tekrar fil feda ederek bir oyun kazandım. Tekrar söyledim sanırım ama bir şey olmaz yine de. Duymayanlar için. O zaman izninizle başlayalım. E4, E5, at F3, at C6, C5. Evet arkadaşlar, İtalya'nın açılışına girdik. Fil C5, fil C4, fil C5, rok, at F6, at G5, rok, vezir F 3. Buna ben çift soru demezdim. Ne var ki bunda? Vezir E7 kaçırılmış. D3, at D4, vezir G3, at H 5. Şurada çatal yiyormuşum, farkında değilim ben. At H 5 ve D 6. Bakın atı veriyor. Arkadaşlar, bu hamle atı veriyor. At H, vezir çarpı at alır H5. Vezir çarpı H5. At G yok. Özür dilerim, at G demişim. H 6. F fil çarpı F 7. Kale çarpı F 7. At çarpı F7. Şurada bir atı istiyor.
Bir de şurada bir garip ölmüş, yanında kardeşi yok. A, fil çarpı H6 çift soru şekli. Şimdi niye bu? G çarpı H, G çarpı H6, Vezir G 6, at H, at çarpı H 6, fil çarpı diyormuşum. Özür dilerim. Fil çarpı diyorum hala. Özür dilerim. Fil E6, at C 3, at çarpı A1, at D5, fil çarpı D5, yani fil alır, at alır D5, E çarpı F, E çarpı D5, yani fil alır D5, at C 2 ve burada mat var. Videoyu durdurabilirsiniz. Durmayanlar için de harika hamle geliyor. Ya şöyle oynaması gerekmiş. Şunu. Ama oynamamış. O zaman da ben de böyle mat ettim. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan Bayramı'nın 3. günü. Birinci gününde oynadığım bir karşılaşmayı sizlerle paylaştım. Ve yeniden bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz.